Yeteneğin ne?
Squid Game şarkı.
Hoş geldin. Yeteneğin ne?
Squid Game şarkısı söyleyeceğim.
Ta, ta, tamam başla.
U I U I U I U I U I.
Selam, ne yapacaksın?
otuz kat üst üste giymiş filan.
Tamam, tamam başla.
<laughs> Niye böyle bir şey yapıyorsun?
Bitti.
Wow.
Ya canını yerim ya.
Selam, ne yapacaksın?
Ben kendimi kaybedeceğim.
Nasıl yani?
Öldü.
İyi misin lan?
İyiyim.
Mınçıkayla mumları söndürebiliyorum.
Tamam, söndür.
Söndürdüm abi.
Ben grafiti yapacağım.
Söndürdüm abi. Haklı.
Ah, tamam başla.
Aa, Cordyceps çıktı.
Abi.
Wow.
Ee, benim bir sürü hayvanım var.
Yani siz bu nasıl, bu nasıl yetenek?
Selam. İstersen şunu kovalayabilirim.
Niye?
Gel buraya.
Ben durak bakışı yapacağım.
Yap bakayım.
Çember çizeceğim.
Wow.
Oy çok iyi ya. Çok özenmişimdir hep onu yapabilenlere ya.
Wow.
Ben durak bakışı atacağım.
Bir tane daha mı? Tamam başla.
Ellerimi kullanmadan alkış sesi çıkartabiliyorum.
Ne? Selam, ne yapacaksın? Alo, alo, kam...
Ne lan bu?
Ben hareket yapacağım.
Helal.
Parmak bükebiliyorum.
Yap bakayım.
Kemiğim çıkıyor.
Ne yapacaksın?
Parmağımı bükebiliyorum.
Elim çok esnek.
Parmak like yapıyorum. Ben elimi yüz seksen derece bükebiliyorum.
Parmak bükeceğim.
Parmak like yapıyorum. Ben elimi yüz seksen derece bükebiliyorum.
Parmak bükeceğim.
Böyle böyle parmaklarımı.
Parmağımı kaybedeceğim.
Tamam tamam başla.
Yapma ya, yapma artık, yapmayın onu.
Tamam, şimdi de bacağımı kaybedeceğim.
Ya canını yerim. Saniyeye bak.
Selam, ne yapacaksın?
Mars sesi çıkartabiliyorum.
Çıkart bakayım.
Ses geldi mi?
Hayır.
Pek kayıp.
Ne?
Buz devrindeki C D yapabiliyorum.
Ne güzel sümük yeşil yeşil. Neyse en azından hala yakışıklıyım.
Düzük ses çıkarabiliyorum ağzımda.
Tamam başla. Yeteneğin ne?
Abi benim yeteneğim... Bir dakika kamera açacağım.
Hayır.
Ben nasıl oynayacağım?
Abi ben uçacağım.
Tamam uç. Ne oluyor lan? Selam yeteneğin ne?
Telefonu buradan şuraya fırlatmak.
Na, na, nasıl ya? Tuttum. Helal.
Ben patenle hareket yapacağım.
Size TikTok çekeceğim.
TikTok mu?
Herkes çıkarına bakacaksa çıkarayım da bakın.
Bu ne iş? Bu ne iş abi burada?
Çıkarayım da bakın.
Buradan Cellat Babama, Cemre Solmaz, Enes Batur'a, Merve Yalçın'a, Berke Joğan'a, Berk Joğan'a, Mehmet Joğan'a, Cezene Burak'a, Reynmen'e, Berkcan Güven'e, Berk Coşkun'a, Kürşat Joğan'a, Eda
Yeter, yeter.
Çok hızlı çizim yapacağım.
Tamam başla.
Bitti abi.
Kim oğlum?
Ahmet Kaya.
Abi ses konusunda yetenek sıçıyoruz bu arada genel olarak.
Halime güler.
Yüzde yüz Esvet var değil mi burada? E, var değil mi Esvet? Var mı? Var. Şaşırdım mı? Hayır.
Aramadım ama elim.
Pulla yazmayıp neden? Söyle muhterem, sen bilirsin hakikaten.
Duramam burada ben.
Ana!
Ben ezan okuyacağım.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ne yapacaksın?
Şover olacağım ben.
Ol bakayım.
İstanbul'da böyle rezalet görülmedi. Kadıköy'de geç saatler.
Benim muhabbet kuşum küfrediyor.
<laughs> Bunu videolamayız. Selam yeteneğin.
Bir saniye getiriyorum.
Tamam bekliyorum.
Ben köylü sesi yapacağım.
Tamam kamera.
Ne yaptı o? Trolledi değil mi?
Selam yeteneğin ne?
Bir saniye getiriyorum.
Tamam bekliyorum.
Ya.
Ben köylü sesi yapacağım.
Tamam kamera aç. Tamam başlayabilirsin.
Yeteneğim hızlı yemek yiyişim. Tamı tamına bu yemek yiyişim her zaman başlamıştır.
Ne, neden o? Oğlum, ne oluyor, kustun mu? Alo.
Yok abi. Su döküldü.
Oğlum anonsu geçtin.
Ayağımla piyano çalacağım.
Ne?
Tuvalette çalışılmış zamanında. İşte benim bir üst seviyem bu.
Ya öyle.
Abi ben hırsızlık yapıldı.
Ay, Bu nasıl video?
Allah Allah.
Beatbox yapacağım.
Yap bakayım.
Keloğlan beatbox yapabiliyorum.
Ne oluyor?
Bas bana.
Saz mix yapacağım. Beatbox.
Ben sihirbazlık yapacağım.
Tamam başla.
Şu elimdeki parayı görüyorum.
Ee, evet.
Ha.
Kaybol.
A'ya dönüşüyor.
Parayı görüyorum.
Güzel yaptı lan.
Ee, evet görüyorum.
Kaybol.
A'ya dönüşüyor. Bak şöyle yapınca S'de gidiyor.
Seçtiğin kart bu mu?
Hayır.
<laughs> Dur lan belki çocuk fake atıyordur. Atmıyormuş.
Merhaba, yeteneğin ne?
Eğittiğim evcil hayvanım var.
Ha, bakayım.
Kırmızı.
Kırmızı mı? Kırmızı.
Kırmızı otur.
Ben Naruto olacağım.
Ta tamam.
Uzumaki Naruto. Dattebayo. Rasa.
Alo?
Ben bugün havai
Bence kazanan bu arkadaş olmalı amına koyayım. <laughs> Çok iyi dondu lan. Nasıl?
Alo?
Ben bugün havai fişek patlatacağım.
Öf, en sevdiğim.
Yetenek değil bunlar.
İki ayağımı kafamın arkasına koyacağım.
Ben tavuk sesi çıkaracağım.
Yap bakayım. Selam, ne yapacaksın? Sen... No, no, ne oldu oğlum?
Ayağımla bozkurt yapacağım.
Ayağınla mı?
İzlemiş mi? O mu kazandı? O mu kazandı lan? Yemin edin. Şerefsizim izlemedim. Şerefsizim. Ama bak bir şey söyleyeceğim. Niye onu tercih ettim biliyor musun? Bir öncekinde de o espri yapan arkadaş vardı ya. Onda da aynı şeyi hissetmiştim. Onu birinci yapan adam bunu da birinci yapar.
Bu ipi bu iki halkanın Daha sonra bunları böyle havada çevirirken
Bir dakika, başlamadan önce kamerayı yatay çevirir misiniz ya video için? Kamerayı- Kamerayı,
Vallahi izlemedim
Bu arada Çıksana ışık.
kamerayı yatay çevirir misiniz? Dur, durun kamerayı yat...
Mal mıyım oğlum, onu izleyip de burada kandırmasını yapıp ne yapacağım yani hani. <laughs> Gördüğünüz gibi tahmin etme yeteneklerime teşekkür ederim.
Ne oluyor? İyi misin?
Alt odadakilere giriş yetkisi verir misin?
Bir dakika veriyorum.
Başlayayım mı?
Ta tamam başla.
Oy! Ah siktir, helal lan size.
Ne oluyor?
Saniye geldi amına koyayım Allah bak. <laughs> Çok iyi. Çok iyi. Bayağı iyi. Oh.
Yarışmayı sen kazandın.
Ödülüm ne?
Ödülün
Yes!
şu, hazır mısın?
Evet.
Ödülün bir...
Şerefsiz ya.
Abi. Abi.
Reis'e bak ya. Sonunu bekle abi. Her zamanki beklemedim. Bir saniye.
Hayır.
Oğlum bir dakika şu şeyleri bir daha izlemem lazım.
Bak.
Heh.
Odadakilere giriş yetkisi verir misin?
Bir dakika veriyorum.
Başlayayım mı?
Ta tamam başla.
Daha üstüne koymaları çok iyi. Müthiş. Müthiş. Hayranlıkla izliyorum tüm videoları. Doğallığı büyük titizlikle korunan sekiz dakikasına bir saniye gözlerim doldu. Ve kişiden heba olan veya imkan olmayan ne çok sanatçı vardır şu memlekette. Sondaki grubu görünce ülkede müzik ve sanata önem verilmemesine biraz üzüldüm. Son grup sayısı ki izledim diyebilirim. Bak herkes işte aynı şey. Bak yeteneksizsiniz bir miydi? Şuydu değil mi?
Hoş geldin. Yeteneğin ne?
Merhaba, ben Among Us olacağım.
Tamam, kamera aç.
İzleyelim bunu da bir daha ya. Hem böyle bir ya gerçi yapılmaz bu normalde. İkinci üzerine biri izlenmez ama. Çünkü şöyle bir şey oluyor bence kendi mantığıma göre. Birinci video çok tuttu. Çok tuttuktan sonra insanlar da bu etkinliği duyunca bir noktada da trollemeye gidenler de oluyor. Zaten işin komik tarafı o. Ama bu böyle en safı ya, en temizi ya. sekiz dakika zaten.
Among Us. Boom! Don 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 don. Doron. Bum bum.
Selam, yeteneğin ne?
İki burnumla iki flüt çalıyorum.
Tamam, başla. Wow. Selam, ne yapacaksın?
Neden taklidi yapacağım.
Yap bakayım.
Selam, ben Acar.
Wow. Ne yapacaksın?
Seni otuz saniye çizip elli beş saniyede gölgelendireceğim.
Ey tamam, başla.
Mükemmel oldu. Videoya koymalık.
Bu kim oğlum?
Keşke kimsesiz kalsak, her yerde biz olsak.
Ne yapacaksın?
Boynumu oynatacağım, dans edeceğim.
Dirseğimi alacağım.
Wow.
Elmaya kart fırlatacağım.
Wow.
Kaykay hareket yapacağım.
Ben bugün dublaj yapacağım.
Yap bakayım.
Hayır, hayır sen beni dinle. Sen beni avladın, kanımı çaldın, insanları öldürdün, beni vurdun ve bana göt gibi davrandın.
Marimba çalacağım.
Ne yapacaksın?
Bu çöpü oraya sokacağım.
Bu nasıl yetenek oğlum?
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Tam kamera çek.
Açıyorum. Söyleyeyim mi?
Bugün şarkı söyleyeceğim.
Sokamadı evde.
Selam, ne yapacaksın?
Ben şimdi elimi ters çevireceğim abi. Elim böyle.
Ya ne, ne, oğlum ne olur?
Bir dakika içinde dört tane portakal yiyeceğim.
YouTube hayatında en pişman olduğum şeyi söyleyeceğim ama kimseye söylemedim.
Tamam söyle.
Bu kanalı kurdun ama eğlencesine bu kadar büyüyeceğini bilmiyordun. Bu sorumlulukları üstüne aldığın için şu an çok pişmansın.
Yo.
Selam kardeşim.
Selam, ne yapacaksın?
Dur kamera açıp göstereyim.
Selam. Ne? Ne yapacaksın? Ne, ne yapıyorsun?
Tepki vermiyorum çünkü bunu zamanında izlediğim zaman zaten hani biliyorum her şeyi, o yüzden.
Oğlum ne yapıyorsun?
Hatırlamak için izliyorum.
Ben güçlüyüm.
Nasıl yani?
Ben kalem çevireceğim.
Benim yeteneğim dört tane bilgisayarımın olması. Ee, bin yetmiş ayarında... Aha zil çaldı. Bir saniye. Kim o?
<laughs> Ne oluyor oğlum?
Seni gülümseteceğim.
Tamam hadi başla.
Bu kadar. <laughs> Böyle de çok mal gibi oldum ama.
Nasıl?
Ne yapıyorsun lan?
Ben küp çözeceğim.
Ne yaptın?
Mal gibi oldum ama.
Nasıl?
Ne yapıyorsun lan?
Ben küp çözeceğim.
Tamam başla.
Ben de üzüldüm ya. No no no.
Gırtlak müziği yapabilir.
Tamam başla.
She made
Ben bayıldım, hemen ayıldım, çevreme bakındım, ortalık dağınık, pantolonu bulamadım. Saniye sordum,
Lan!
Buraya dişlerimizi koyuyoruz. Nefes alıp vererek ses yaratıyoruz. Bir de çizgi film efekti var.
Kulun oldum, köpek oldum, dirimi gördü halimi. Yanına geldim, elimi tuttu, şu dengemi bak eyneme. Yaşandım mı, gülmedim.
Evet, Batuhan geliyor daha.
Beni bir durdur, beni bir durdur.
Ne oldu? Selam, ne yapacaksın?
Opera sesi.
Se ses ses gidiyor. Se
Zil çaldı lan dur.
Ses.
Robotik böyle wave'li dans edebiliyorum.
Ben Minecraft introsu yapacağım.
Yap bakayım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte. Bir dakika mikrofon düştü. Yerinde başladın mı?
Tamam tamam yeniden.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün... Lan oğlum ne oldu? Yeni bir bölümde hoş geldiniz. Bugün yanımda sahneler ve madene gidip diamond arayacağım.
Lan ne oluyor?
Bir daha mı başlayayım?
Ben ayağımı döndürebiliyorum.
Kapıda kamera yok mu? Var da şimdi bakamam ki. Saniyenin yazdığına baksana. Dur bakayım. Nereye yazmış lan? Buraya chatte mi saniye? İzlemiş. Modduk versene banlayayım. <laughs> Ki benim mi banlayacaksın lan? Zaten büyük satış koydun, geleceğim dedin gelmedin. Al. Zaten mod yoktu. Sen de biraz modluk yapsana ya. Yaz bakayım bir. Geldi mi? Bir çaycıya yardımcı olursun saniye. Heh arkadaşlar. Anneye küfür yasaktır kural bir. <laughs> Ee, başka? Ben talibim olduk için. Al Esvet. <laughs> Kural iki ne? Oğlum chat çok hızlı akıyor ya. Ya bu chat çok hızlı akıyor amına. <laughs> Geliyor yakında.
Tamam, ev, ev yanıyor.
Ben oyunculuk yapabiliyorum.
Tamam o zaman.
Ben bir altmışım, tavan iki metre falan, oraya dokunuyorum.
Ben şimdi piyano çalacağım size.
Bu video biraz daha böyle saniyede buradayken sorayım. İkisini editlerken yaşadığım fark neydi? Yani birincide daha çok böyle insanlar sanki yeteneğini göstermeye çalışıyormuş da ikincisinde sanki daha çok troll yapayım da çıkayım diye, ya çıkayım demeyeyim yanlış anlaşılır, yanlış anlamasınlar beni de, komiklik olsun diye gelenler diyeyim. O farkı hissettim mi yoksa yok mu öyle bir şey? Ben mi yanlış düşünüyorum? Çünkü dikkat edin buradaki tüm kesitlerdeki insanlar bir şeyler sunuyor. Mesela saniyenin şey editinden anladım onu. Mesela parmak bükme. Onlarca aynı şey gelmiş.
Ona en çok saniye bilir. Editlerken o hissetmiştir onu.
Ben takla atacağım.
At bakayım.
Yüksekten atlayabiliyorum.
Bu bezle e, bu silgiyi yok edeceğim.
Yazarsa söyleyin. Ben...
Kameran iki F P S zaten yutsan görmeyeceğim.
Olmadı bir dakika. Abrakadabra.
Bakayım.
Gördün abi şu anda yok.
Evet evet yeteneklerde sıkıntı var. Montajlarken çok zorlandım. İkinciyi pek doğal olmadı ilki kadar. He tamam. Demek ki o milletin aslında ilkiyle ikincisini kıyaslama sebebi biraz bu benim de fark ettiğim fark. Okey tamam. Normal ama onun olması yani. Anormal bir durum değil.
Yok oldu.
Salam dünya, ben Masaka. Saniye kardeşimle videodayız. Ya videoyu like atmayan olursa var ya ben onu ta amına koyayım.
Hayır.
Oo, oğlum saniye bu çocuğun iletişim bilgilerini bana yollasaydın da buraya getirseydik.
Bir speedrun yapacağım.
Ben Moonlight Tunalı taş alacağım.
Tamam dinliyorum. Abi ne yapacaksın?
Bir göbek dansı.
What the f***?
Bizim de yapmamız yok mu? Yok.
İkimizin de duygularını bir araya getirerek bir şey ortaya çıkaracağım ama çok hızlı çıkaracağım. Şimdi ne hissediyorsun?
Ee, yorgunluk.
Bitmiş, yorgun, depresif. Bak şimdi bak bak. İşte resim.
Merhaba.
Yeteneğin ne? No, ne yapıyorsun oğlum?
Başladım.
Ben Masakay'ın da onu planladım arkadaşlar. Hatta ulaştık da ama neyse. <laughs> Hani neyse hadi bir şey söyleyeyim. Ya olmadı, o istemedik.
Bile. Bırak beni.
Boynumu kütleteceğim.
Tamam.
Ağırlık kaldıracağım abi.
Tamam bekliyorum.
Ben espri yapacağım.
Ha, çıktı adam çıktı.
Ta, tamam başla.
Bir deli gece yatarken yataktan düşmüş ve kalkıp geri yatmış ve on dakika sonra sonra yine düşmüş ve demiş ki iyi ki geri yatmışım yoksa üstüme düşecekmişim.
Adam! Esmet kıskanıyor mu lan?
Yürüyorum dikenlerin üstüne, yırılıyorum üstüne.
Şunu var ya elli defa dinlemişimdir. Bak abartsız elli altmış defa dinlemişimdir. Fark ettim, durdurdum, o yüzden başa alıyorum.
Yürüyorum dikenlerin
Üstüne, yaralıyam, üstüne, yaralıyam üstüne. Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyam, yaralıyam.
Yarışmayı sen kazandın.
Ödül yok mu?
Var, hazır mısın?
Çok iyi ya. <laughs> Bir daha mı? Allah al. Sarar bu arada, ben dinlerim. Ben sıkılmam oğlum. Ben sevdiğim bir şeyi bin beş yüz defa yapabilirim.
Karanlık bir gece yol görünüyor. İmdadı havun, imdadı havun, hey.
Stranded Deep gibi.
Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyam üstüne, yaralıyam üstüne.
Ya o kadar hassas bir adam ki bu. Biz konuştuk Instagram'dan. Bayağı dertleştik aslında. Ben ona birkaç fikir verdim. O sağ olsun beni dinledi falan. Detaylarına inmeyeceğim. Ama o kadar hassas düşünceleri var ki fazla sanatsal düşünüyor. Çok doğru bir karar bu arada ama e, nasıl diyeyim? Ya aşırı terbiyeli, aşırı yetenekli ve mesela burada bunu çok beğendiğimiz için genel olarak, yani izleyenler olarak çok beğendiğimiz için onun üzerinden gitmek istemiyor mesela. Enteresan bir bakış açısı var. Çok saygı duydum dinlediğimde. Hatta en son vallahi beni şu an izliyorsa bana sanki bir şey attı o, aklımda öyle bir şey var ama sonra bakamadım gibi bir şey var. Bakacağım. Oğlum bak kıllandırdınız beni. Harbi diyorum, sitenin dışında çırılçıplak soyunur kovalarım size ha. Oğlum köpek var la. O kameradan gözükeceksiniz zaten. Neyi vurup kaçıyorsunuz ki? Kamera var zaten.
Yürüyorum dikenlerin üstüne, yaralıyam, yaralıyam.
Ah!
Aynen tepki bu bu arada ya. Çok güzel tepki vermiş. Yaralıyım. Helal olsun kardeşler. Vallahi güzel olmuş. Saniye artık seni övmeyeceğim, yeter ya. Üf. Yeter Allah, her videonda da yani.